Beyler.
Allah benim gitti lan.
Benim de gitti.
Benim duruyor.
Benim üstünde
Tam duran gitsin vursun.
Lobideyim. Evet.
Bize mi garezi var ben çözemedim.
Bence var abi.
Yayınlarınızı açın abi.
Açtık çok şükür.
Yayınlarınızı açın abiler.
Hazırım abi, seni bekliyorum.
Bir saniye geliyorum. Bir saniye.
Tamam. Abiler ölün. Gelin solunu. Bekliyorum.
Nerede vuruyor ya adam?
Evet Destar bende, yaklaş. Önce şu koşu yolunu bir keselim. At at at, bas sağlı bas sağlı bas sağlı bas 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 bas. Bas şuraya. Tamam sollu yürü. Sollu yürü. Destar bende, koşuyorum önüne, yürü hazır. At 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 önüme geç. At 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 koş. Bas. Devam et yürü. Sollu Mami yaklaş.
Bana atabilirsin, ben de buradayım.
Koş abi yürü, sollu durma. At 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 önüme geç. At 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 koş. Bas. Sollu yürü. Devam et. Sol yap. Abiler oradan gitmeyin ya. En soldan açılsanız. Diye bir çocuk var. O sürekli respawn oluyor. Hazır. At bas. Devam et yürü. Encir serbest biliyorsun. Devam et. Hazır bana hazır. At bas önüne sağlı. Bas şunlara geri gel. Geri gel. Sollu yürü benimle yürü. Sollu yürü. Hazır ol bekle 3. 2. Kılıçlı 1. At bas. Devam et yürü. Abiler geniş çıkın soldan, demeç çalmayın.
Şu an biraz rahat ton da.
Bak vurduracak. Vurdu. Sol yap. Hazır 3. 2. Hazır ol 1. At bas. Eko'ya oturduk yani. Yürü sollu.
Aynen.
Ya ben gözümde bir problem var kanki. Presok'un şeyini tutturamıyorum ya. Gerçekten tutturamıyorum. Yerine koymama rağmen göremiyorum onu.
Bana hazır. Bilmiyorum. At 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 bas. İyi vurduk. Devam et yürü.
Gözlüğümü takacağım bundan sonra ben de senin gibi.
Tak ben takıyorum, ben kullanıyorum oyundayken.
Kalktı lan işte.
Bilmem kaşar Tayfun. Hazır. At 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 bas.
Çok kafesin Tayfun. Yürü sollu.
<laughs> İbneliği hiç bitmiyor ya.
Ya, ben onu anladım. Gel sağ çaprazdan gidiyorum hazır. Hazır. At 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 bas ileri. Devam et yürü. Abi direkt mononun sol dibinden yürüyün. 3. Hazır 2. Hazır 1. At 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 bas. Çok kaldıramadık. Yürü. Hadi Furkan. Hazır 3. Hazır 2. Hazır 1. At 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 bas. Basa basa yürü. Sollu yürü gidemiyoruz. Hazır 3. 2. 1. At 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 bas. Sollu yürü. Güzel karus var da. Hazır. At vur dayı. Devam et yürü. Hazır. At bas önüne bas önüne bas önüne. Geri gel. Geri gel geri gel geri gel. Sollu yürü. Geride kal. Geri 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 geri. Güzel vurdu. Hazır. At bas önüne. Bas bunlara. Geri gel. Geri gel. Tekrar dönüyor. Hazır. Hazır. O çok kalabalık ya. Hazır. At koş. Bas abi. Sollu yürü.
Efendim.
Mono'nun sağından yürüsene.
İstediğini ver fark etmez.
Buradan deneyeceğiz. Bana hazır 3. Bana hazır 2. Hazır 1. At bas. Ama vuramadınız mı lan? Devam et yürü önüne. Geriye çık Mami, geri çık. Hazır. Hazır. At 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 koş. Bas. Devam et yürü.
Soner ben buradayım zaten. Ne PM atıyor?
Oğlum mutelisin. Hazır.
Yo.
Sağa çıkıyorum hazır. At bas sağ ileri. Bas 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 sağ ileri. Bas sür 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 sür. Geri gel. Dipten yürü, dipten yürü, dipten yürü. Bana hazır. Hazır. At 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 at. Allah'ım. Benim ben Firefox midir ne çapsızsın ya. Yürü sollu. Yürü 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 hazır.
Hazır. At bas dayı. Baksana abi dip canda gidiyoruz. Eko atamıyoruz. Sollu yürü. Hazır 3. Hazır 2. Hazır 1. At bas. Ayıyorum ya. Bana hazır 3.
Biri düştü ama.
Aynen. 2.
5 yedim yedim.
Tamam. 1. At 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 bas.
Kill for you musun sen?
BXK.
Yok kanka.
Thyke PM atarsın kanka.
BK, BXK işte klanda. I, BXK.
Akıl klandaysa tamam.
Hazır. Hazır. At bas dayıcım. Oğlum vurun ya. Atın şu desi artık ya. Tek yiyorum zaten. Des atmıyorsunuz siz de. Hazır. Hazır bekle, hazır bekle, hazır bekle, hazır. At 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 bas içeri, bas içeri, bas. Dayıcım des atamıyorsunuz ha. Ya o kadar girmem kill kaldıramazsınız öyle de.
Parti attım ama kabul etmedim bak.
Hazır. Pike parti atıyor.
Gelmedi kanka.
At bas. Devam et yürü.
Atlarsın bana.
Buradan gireceğim, oradan girmeyeceğim. Hazır. At koş bas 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 içeri bas. Devam et yürü. Kafaya Eko geldi. Hazır 3 2 1. Geri çık. Geri çık Mami, geri çık. Bana hazır yaklaş. Hazır. At bas. Devam et yürü. Abi Mono'nun sağından koşun ya.
Koy oraya tamam.
Koş buraya oynayacağız koş. Hazır. At bas sağ ileri seri bas. İleri bas, ileri bas, ileri bas, ileri bas. Kafana vurma, geri gel. Geri gel Mono'ya doğru geç tekrar. Geç Mono'ya doğru. Hazır 3. Yaklaş 1. At. Bas içeri. Yürü. Yürü yürü yürü. Devam et yürü. Abi sol aç, hafif sol aç, hafif sol aç, hafif sol aç, hafif sol aç. Deme çalma. Hazır. At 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 koş. Koş. Bas. Lan hafif sol açın. Hafif Mono'nun sağından hafif sollu gidin. Öl. Bana hazır. Hazır. At bas ileri bas. Gidemedim. Bas. Basa basa yürü. Bitir Eko içeride. Devam et yürü sollu. Kafana Eko geliyor. Bana hazır 3. Hazır 2. Hazır 1. At koş. Bas içeri. Devam et yürü.
Devam et yürü hazır 3 2 1 At koş. Bas. Bası duymadan vurma lan.
Tamam.
Tamam diyor.
Hazır. Hazır. At vur içeri. Vura vura yürü. Vura vura yürü. Vura vura yürü.
Bir saniye.
Tekrar yürü.
Thank you.
Devam et. Hazır 3 2 Bekle 1. At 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 koş bas. Basa basa yürü. Devam et yürü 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 yürü.
Murat 4 vurdum.
Yürü. Yaklaş. Güvenes yap. 2 1 At bas. Bas içeri bas. Aynı anda atın şu desini ha. Sayıyorum hep ha. Hazır 3.
Ay sikeyim ha.
Hazır 2. Hazır 1. At bas içeri. Devam et yürü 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 durma yürü.
Gelince PM at kanka.
Tanka yetişemedik.
Tamam.
Hazır. 3 1 At bas. Ne koy oturuyoruz ama. Mami atacağın dese koyayım.
Öldür atamadım.
Hazır. Hazır 3. Hazır 2. Hazır 1. At bas içeri bas içeri bas içeri bas. Hafif. Hazır 3 2 1 At bas. Devam et yürü. Devam et, dumanlar artık teslim oldu. Hazır 3 2 1 At bas. Devam et yürü. Giremedin mi? Ha, devam et yürü.
Aldım aldım.
3 2 1 At bas içeri. Devam et yürü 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 yürü. 3, bir tane vursanız daha fazla kalkar. Bir tane vurabiliyorsunuz.
Aynen aynen. İttiler ittiler ittiler.
Hazır 3 2 1 At koş bas içeri bas içeri basa basa yürü. Öldük. Yolda öldük. Mononun sağından koşuyoruz. Geriden geriden gelsene, geriden gel. Hazır ol. Hazır. At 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 koş bas. Basa basa yürü. Attığın gibi basa basa yürü. Bir de öyle deneyelim. Beklemeden. O açıdan girer değer. Hazır. Hazır. At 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 koş. Basa basa yürü. Tekrar hazır.
Hazır 3, 2, 1. At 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 bas. Devam et yürü.
Oğlum çok fazla adama vuruyorum ya.
Sanki oturtamıyor parti.
Kapat lan amına.
Hazır 3. Çok düşüyoruz ya. Hazır 2, 1. At bas. Blokla. Bas öndekilen ya. Tek yedim.
Fazla far flash olan var mı? Unutmuşum ya.
Yok. 3, 2, 1. At koş. Bas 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 bas. Biraz geç olmadı mı tanımcı?
Şimdi aklıma geldi amına koyayım.
Hazır 3. Hazır 2. Hazır ol. 1. At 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 bas içeri. Giremedin mi? Kaka mı?
Dedim kakam. Amına ya yeter şu
KKP.
PM atmazsan almam.
çare bulun şey ya.
Hazır 3.
Asistim ben.
Hazır 2.
Beni daha çabuk bulursun.
Hazır 1. At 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 bas içeri bas içeri bas içeri bas bas yürü. KKP mi at kalanını?
Nasıl buldu işine gelince?
Buldun mu hemen?
<laughs> Ha bana.
Hazır 3.
Amına ben size frendelim rahat olun.
2. 1. At bas. Devam et yürü. Hadi eller çalışmıyor ya. Yerine kal hazır. Hazır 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 hazır. At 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 bas. Güzel. Böyle kalkması lazım da işte.
Ses geldi.
Hazır 3. 37K yeni olduk rankta bak. Hazır. Hazır ol, hazır ol, hazır ol, hazır ol. At bas, seri bas, seri bas, seri bas, seri bas, seri bas. Yürü. Yürü, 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 yürü. Hazır 3. 2. 1. At bas. Güven S yap.
S yaptım, S yaptım.
3. 2. 1. At vur dayı, vur seri vur, seri vur, seri vur. Devam et yürü. Geriden gel, hafif geriden gel. 3, 2, 1. At bas, seri bas, ileri bas, ileri bas. Koy oturduk. Furkan yaklaş.
Biz bir de çok KS yiyoruz ha.
Hazır 3. Hazır 2. Hazır 1. At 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 bas içeri. Omatın şu desi ya. Gürmen gitmeyin ya.
Gitmedim gitmedim.
Abi atamıyorsunuz ya. Hazır 3. 2. 1. At buradayı. Vuramazsın. Bas öndekilen öl ya. Yürü. Yürü yürü yürü. S yap hafif, S yap hafif, S yap hafif, S yap hafif, S yap. Hazır 3. 2. 1. At bas içeri, bas içeri, bas içeri, bas. 3 tane vuramayan gaydir arkadaşlar.
Yok kanka. Yok vallahi yok.
Hazır. 3, 2, 1. At ton, bas.